Merhaba, bugün size erkek genital e, estetik ameliyatlarından bahsetmek istiyorum. Erkeklerde e, genital estetik ameliyatlar birkaç başlık altında e, toplamak mümkün. Birincisi penis uzatma ameliyatları. E, ikincisi e, penis kalınlaştırma e, ameliyatları. E, üçüncüsü e, penis eğriliği düzeltme ameliyatları. E, dördüncüsü ise sünnete bağlı e, deformiteleri e, düzeltme ameliyatları. Erkek genital ameli- estetik ameliyatlarında penis uzatma yaklaşık kırk beş elli dakika süren, e, penisin asıcı bağları dediğimiz, suspansuar ligamanlar dediğimiz asıcı bağların e, yaklaşık yüzde yetmiş seksen e, kesilmesi esasına dayanan, e, bunun bazı modifikasyonları da var. Araya testis protezi yerleştirme, e, sütür atıp bırakma gibi. E, bu yolla peniste yaklaşık iki ila dört santim arasına kadar e, uzunluk artışı sağlamak mümkün. Bu biraz da hastanın anatomisine bağlı. Yani her hastada dört santimlik bir uzunluk artışı e, sağlanamayabilir. İkincisi penis kalınlaştırma ameliyatları. Penis kalınlaştırma e, ameliyatı yağ enjeksiyonuyla yapılır. Yani önce liposuction'la göbek çevresinden, karın çevresinden, kalça e, çevresinden yağ toplanır, işlemden geçirilir. Özel işlemden geçirildikten sonra e, elde edilen yağ dokusu peniste cilt altına, penis etrafına enjekte edilerek e, kalınlaştırma sağlamak mümkün. yedi sekiz santimetreye kadar, e, bazı hastalarda daha da fazla kalınlaştırma mümkün. Kalınlaştırma sağlayabiliyoruz. İkinci kalınlaştırma yöntemi ise dolgu maddesi kullanılarak yapılan kalınlaştırmalar. E, hyaluronik asit dediğimiz normalde vücutta da bulunan bir madde aslında. E, daha çok böyle işte dudak dolgusu, yüz dolgusu olarak e, kullanılıyordu. Son yıllarda penis kalınlaştırmada da kullanıyoruz. Cerrahi bir işleme gerek yok, ameliyata gerek yok, ameliyathane şartlarına gerek yok. Lokal anestezi altında on on beş dakika süren bir işlemle e, iki ile dört santime kadar peniste kalınlık artışı sağlamak mümkün. E, yağ enjeksiyonunda olduğu gibi dolgu maddesinde e, o kadar bonkör davranamıyoruz. Yani yedi sekiz santimlik e, bir artış sağlamak çok kolay olmuyor. E, ama yaklaşık e, dört santime kadar bir kalınlık artışı sağlamak mümkün dolgu maddesiyle. Yani poliklinik şartlarında bile lokal anestezi altında çok rahat yapılabilen bir işlem. Üçüncüsü penis eğriliği düzeltme ameliyatları. Penis eğriliği iki şekilde olabilir. Bir doğuştan gelen konjenital dediğimiz e, penis eğriliğidir. Bunun tek tedavisi cerrahidir. Eğer ilişkiye girmeye engel olacak kadar bir peniste eğrilik söz konusu ise, ki bu yaklaşık otuz derece ve üzerinde bir eğrilik söz konusu demektir.
E, o zaman e, ameliyatla düzeltme yapmamız e, gerekiyor. Ama ilişki engel olmuyor ise e, o şekilde de hasta takip edilip e, hayatına devam edebilir. E, ikincisi sonradan kazanılmış olan Peyronie hastalığı dediğimiz e, Peyronie hastalığına sekonder e, gelişen penis eğriliği. Bu daha çok e, ileri yaş hastalarda, özellikle diyabet hastalarında görülen bir klinik tablo. Burada ameliyattan önce bazı ilaç enjeksiyonları, şok dalga tedavisi, vakum cihazları, traksiyon cihazları kullanılabilir, kullanılıyor ama e, hafif eğriliklerde e, biraz düzeltme sağlasa da e, ileri derece eğriliklerde yeterli olmuyor. Burada da gene e, kalıcı çözüm cerrahi ile ameliyatla mümkün. Dördüncü olarak e, küçük yaşta yapılan e, uygun yapılmamış olan sünnetlere bağlı gelişen deformiteleri düzeltmek için yaptığımız e, bazı estetik ameliyatlar var. İşte sünnet derisinin fazla e, bırakılması veya kısa e, çok gergin bırakılması gibi e, veya sütür e, hatlarının uygun kapatılmamasına bağlı deformiteler, e, kozmetik bozukluklar olabilir. E, bu tür e, bozukluklarda yine küçük müdahalelerle, cerrahi müdahale, müdahalelerle düzeltme, onarma şansımız e, yüksek. E, bu e, erkeklerde yaptığımız bu genital estetik ameliyatlarından sonra e, bir gün sonra e, hastayı taburcu ediyoruz. E, bir günlük yatış yeterli. E, ama e, normal hayatlarına dönme, daha doğrusu cinsel hayatlarına dönmeleri bir e, altı haftayı buluyor. altı hafta ilişkiyi yasaklıyoruz. E, birkaç günlük istirahat yeterli. E, bir haftalık bir antibiyotik e, kullanımı, işte yara bakımı e, iyileşme için yeterli bir süreç. Bir tek yağ enjeksiyonunda liposuction yaptığımız için özellikle karın bölgesinde cilt altı kanamalar olabilir, e, rahatsızlık hissi olabilir. O yüzden korse kullandırtıyoruz. Diğer ameliyatlarda buna e, gerek yok. E, hafif, basit bir pansumanla, koban bandajla e, süreci tamamlayabiliyoruz. E, bu konuyla ilgili veya diğer ürolojik problemlerle ilgili sorularınız olursa e, videonun altına yorum e, kısmına yazarsanız e, dönmeye, cevaplamaya çalışırız. Sağlıklı günler dilerim.